Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Kısa kısa transfer serimize devam ediyoruz. Bazı arkadaşlarımız sormuş, neden hepsini bir videoda birleştirmiyorsun, ayrı ayrı videolar yapıyorsun diye. Arkadaşlar siz başlığı ve kapağı görün, ilginizi çekiyorsa izleyin, ilginizi çekmiyorsa zamanınızı almayayım diye böyle ayrı ayrı kısa kısa video yapıp hem zamanınızı almıyorum, hem sizi sıkmıyorum, hem de ilginizi çekiyorsa girin, ilginizi çekmiyorsa girmeyin diye size aslında bir fırsat tanımış oluyorum diye düşünüyorum. Bilmiyorum mantıklı mı yapıyorum. Bunun için like atıp abone olmayı unutmayın. Bugün Galatasaray'ın göndereceği oyunculardan bir tanesi olan Nelsson'la ilgili konuşacağız. Neden göndereceği oyunculardan biri diyoruz? Çünkü Galatasaray geçen sezon Nelsson'u zor tutmuştu arkadaşlar. Sevilla devreye girmişti. on beş milyon euroları bulan bir transfer teklifi vardı. Biliyorsunuz on iki milyon euroya gitti Marcao. Galatasaray aynı hatayı yapmamak için daha sıkı tuttu işleri. on beş milyon euroya kadar çıktı Sevilla. Aslında Nelsson'u da ikna etti. Nelsson gitmek istedi e, Sevilla'ya ve Erden Timur'a gelip beni rahat bırakın, beni serbest bırakın gibi bir söylemde bulundu. Ancak Erden Timur çok profesyonelce yaklaşıp üç yüz bin euro maaşına zam yaptı ve dedi ki şampiyon olalım, ondan sonra biz seni en iyi kulübe göndereceğiz. Sevilla'dan daha iyi kulüplere göndereceğiz. Seni daha çok parlatacağız. Bu takımın kaptanı yapacağız. Sen bir sene daha bizimle kal diyerek ikna etti. Nelsson da tam bir bağ yakaladı. Biliyorsunuz en son sarı kırmızı yaptı saçlarını. O kadar çok seviyor. Şampiyonluk gösterilerinde ne kadar mutlu olduğunu, Galatasaray'a aidiyetinin ne kadar fazla olduğunu hep birlikte gördük. Bundan dolayı Nelsson şu anda misyonunu Galatasaray'da tamamladı. Eğer bu sezonda satılmazsa Nelsson'a ve Galatasaray'a zararı olur. Çünkü Nelsson eğer kafasında bir Galatasaray'ı bitirirse, Galatasaray'a kin duyarsa performansı düşer, Galatasaray'ın savunma hattındaki üstünlüğü gider, her şey berbat olur. O yüzden Galatasaray zamanını gelmişken satmak istiyor. Ancak yine de satmaya çok iştahlıymış gibi davranmadan en yüksek teklife Nelsson'u vermek istiyor. Bildiğimiz gibi Nelsson'a en yüksek teklif Sevilla'dan gelmişti. Sevilla'nın hala ilgisi var ancak Sevilla'nın maddi durumu şu anda çok iyi durumda değil. Avrupa Ligi'ni aldı ancak hala maddi konuda kendini düzeltebilmiş değil. O yüzden Nelsson'a verdiği para da Galatasaray'a hala aynı düzeyde on beş milyon euro artı bir sonraki satıştan da pay verelim diyorlar. Ancak Galatasaray şu anda yirmi beş milyon eurodan aşağıya hiçbir takımla konuşmak istemediğini belirtiyor böyle gelen tekliflere. En son gelen ve en ciddi gelen teklif Tottenham tarafından geldi arkadaşlar. Tottenham uzun süredir gözlemci gönderiyor ve Nelsson'u izliyor. Gelen gözlemcilerin hepsi Nelsson'u izlediğinde verdiği rapor aynı. Bu oyuncu acilen alınmalı. Çünkü bir takım lideri. Savunmada üst düzey yer kabiliyeti olan bir oyuncu. Hızlı bir oyuncu. Müdahaleleri çok temiz. Biliyorsunuz savunma oyuncuları çok fazla kırmızı kart görür. Kırmızı kart görmeyen bir oyuncu. Çok temiz müdahale eden, hızlı, dinamik, güçlü, kuvvetli. İlk geldiğinde çok cılızdı. Ancak şu an çok kuvvetli bir vücudu var.
Nelsson'un bundan dolayı Avrupa devlerinin iştahını kabartıyor. Neredeyse şu anda Van Dijk'la aynı durumda diyebiliriz yani Nelsson'a. O kadar formda bir oyuncu. Galatasaray bunu değerlendirerek uyguna vermek istemiyor. Çünkü Nelsson Avrupa'da olsa şu anda Liverpool'dan başka bir takıma gidecek olsa ya da Borussia Dortmund'dan Real Madrid'e gidecek olsa seksen doksan milyon euroları görecek bir oyuncu. Ancak maalesef ligimizin prestiji çok düşük olduğu için şu anda yirmi beş milyon eurolardan bahsediyoruz. Galatasaray da bunu en üst limitten göndermek istiyor. Çünkü böyle oyuncular çok az gelir. Bu oyuncuların sayısını yükseltmek gerekiyor. Tottenham'ın teklifi şu anda arkadaşlar on dokuz milyon euro. Galatasaray'a on dokuz milyon euro artı bir sonraki satıştan pay artı bonuslar eklettirdi. Ancak Galatasaray yine yirmi beş milyon euronun altına bu rakamın kurtarmayacağını söyledi. Tottenham'lı yöneticiler tekrar görüşmek üzere izin istediler Galatasaraylı yöneticilerden. Tekrardan istişare halindeler. Şu anda benim tahminim yirmi milyon euroların üzerine çıktı. Tottenham yirmi yirmi iki milyon euro arasına mutlaka çıkmış durumda. Nelsson için gözünü karartmış durumda. Ancak asıl soru şu: yirmi beş milyon euroya çıkacak mı? Galatasaray yirmi beş milyon euronun altına ne Sacha Boey'i ne Nelsson'u vermek istemiyor. Ne, nasıl verebilir? Eğer ki Boey ve Nelsson bir takımı çok isterse, biz gitmek istiyoruz diye kendini parçalarsa aynı Marcao gibi. Marcao'nun on iki milyon euroya gitmesinin sebebi kendini Sevilla'ya gitmek için parçalaması, Galatasaray karşısına alması. Böyle olursa Galatasaray çok fazla bir zarar görmeden verelim diye belki yirmi beşin altına inebilir. Ancak şu anda Boey ve Nelsson Galatasaray'ın yanında durursa, Galatasaray'a destek olursa yirmi beş milyon euroya ikisi de gidecek. Toplamda elli milyon euro gibi bir gelir elde etmek istiyor Galatasaray iki oyuncudan. Nelsson büyük ihtimalle Premier Lig'e gidecek diye tahmin ediyorum ben de. Boey'e de Arsenal talip olmuştu. İki oyuncumuz Premier Lig'de birbirlerine rakip olabilirler önümüzdeki sezon. Tottenham'ın en son teklifi şu anda yirmi milyon euronun bir tık üstünde. Ancak Galatasaray'ın istediği rakam yirmi beş milyon euro. Çok daha çok bastıracağını düşünüyorum. Bakalım önümüzdeki günlerde ne olacak? Sizlerden ricam arkadaşlar daha fazla bilgi ve video için like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.